Biri hasta olunca Türkçe'de ona iyi dileklerimizi iletmek için geçmiş olsun deriz. İngilizce'de geçmiş olsun nasıl deriz? Gelin en yaygın ve doğal ifadeleri birlikte görelim. İlk başlığımız sağlık ve hastalık için kullanılan geçmiş olsun ifadeleri. İlki get well soon. En yaygın ve genel ifade. Çabuk iyileş anlamında. Wishing you a speedy recovery. Hızlı bir iyileşme dilerim. Daha resmi ya da samimi kullanım için söyleriz. Hope you feel better soon. Umarım yakında daha iyi hissedersin. Günlük hayatta sıkça tercih edilir. Take care and get plenty of rest. Kendine iyi bak ve bol bol dinlen. Hem tavsiye hem iyi dilek. Sending you healing thoughts. İyileşmen için iyi dileklerimi gönderiyorum. Daha içten ve nazik. Hope you feel better soon. Kısa, samimi, hızlıca dilek iletmek için. Şimdi ise hastalık dışında zorlu bir süreci atlattıktan sonra İngilizce'de nasıl geçmiş olsun denir ona bakalım. Örneğin sınav bittiğinde, zor bir iş tamamlandığında ya da stresli bir dönem sona erdiğinde kullanabileceğiniz ifadeler şöyle. You made it through. Başardın. Zorlu süreci atlattın. Glad that's over. Nihayet bitti. Çok şükür. Well done getting through that. Bunu başardığın için tebrikler. It's finally over. Nihayet bitti. Sonunda sona erdi. Now you can relax. Şimdi rahatlayabilirsin. Artık dinlenme zamanı. You made it. Başardın. Geçmiş olsun. Bitti. İşte İngilizce'de geçmiş olsun demenin farklı yolları. Duruma göre bu ifadelerden birini seçebilir, kendini daha doğru ifade edebilirsin. Devamı gelecek, takipte kal.